Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar uzunca bir süredir Mostafa Mohamed'in bonservisini Galatasaray alacak diyordum. Hatta belirli aralıklarla bazı gazeteci arkadaşlar çıktılar, dediler ki Galatasaray Mustafa Muhammed'den vazgeçti, Mustafa Muhammed'in bonservisi alınmayacak, o para ödenmeyecek vesaire vesaire. Ama ben hep kaynağıma güvendim ve günün sonunda da Galatasaray Mustafa Muhammed'in bonservisini aldı ve bence doğru olanı da yaptı. Mustafa Muhammed'in kafası artık bundan sonraki süreçte daha da rahat olacaktır. Kendisi çok istikrarlı oynayamamasına rağmen Galatasaray'da kalmak, kendisini ispatlamak istiyordu. Bu da aslında performansını yükseltmek için beni umutlu kılıyor. Yani adamın her şeye rağmen burada tam istediği performansı sahaya yansıtamamasına rağmen Türkiye'de Galatasaray'da kalmak istemesi, kendisini ispatlamak istemesi benim umutlarımı yeşertiyor. Çünkü biz bu çocuğun potansiyelini biliyoruz. Zamalek'te yaptıklarını biliyoruz. Mısır Ligi öyle çok kolay bir lig değil, sert bir lig. Ee, Türkiye Ligi'ne geldiğinde ilk maçlarda nasıl performanslar verdiğini biliyoruz. Direği kırıyordu bu adam ayağıyla. Yani çektiği şutlarla, kafa vuruşlarıyla çok sert, çok net bir futbolcu. Fenerbahçe derbisinde attığı gol hala hafızalarımızda, deplasmandaki gol. O yüzden Mustafa Muhammed öyle yabana atılacak bir futbolcu değil. Ama takımdaki uyumsuzluktan, ama Fatih Terim'in ona bazı maçlarda çok fazla şans vermemesinden, ama kendi hatalarından tam anlamıyla ritim bulamadı ve bu nedenle istediğimiz katkıyı istikrarlı bir şekilde alamadık. Ama ben inanıyorum, en son Antalyaspor maçında da gol atamadı. O vuruşlarda eksikliği var. Orada bir güvensizlik yaşıyor ama gol öncesinde attığı paslar, e, santrafor olarak verdiği katkı, rakip savunma oyuncularını rahatsız edebiliyor olması, bunlar çok değerli arkadaşlar. Çok önemli. Ben açıkçası performansını başarılı buluyorum. Daha da başarılı olacağına inanıyorum. Hayırlı olsun. Artık Galatasaray'ın futbolcusu iki bin yirmi beşe kadar Galatasaray forması giyecek. Bir tabii aksilik olmazsa veya bir transfer teklifi gelmezse. Burada tabii Diagne satılmasaydı Galatasaray Mustafa Muhammed'i de kar gördüğü noktada satacaktı. Yani dört milyon dolar bonservis ücreti ödedi. Bonservisini aldı. yedi sekiz milyon euroyu bulduğu anda veya biraz daha üzerini bulduğu anda Galatasaray satacaktı. Şimdi satamayacak. Veya satarsa iki tane santrafor almak zorunda ama ben Diagne dönene kadar Galatasaray'ın çok böyle Mustafa Muhammed'i satma planı olduğunu düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. Ee, artık bundan sonraki süreçte Şu Avrupa Ligi'nde artı Türkiye Ligi'nde kalan bölümde bizim Mustafa Muhammed'den maksimum katkıyı nasıl alırız bunu düşünmemiz lazım. Bir, ama burada tabii Mustafa Muhammed'in imzalamasıyla beraber bu iş bitmiyor. Mustafa Muhammed bu takımın şu an tek santraforu gibi. Halil net bir santrafor değil, hep konuşuyoruz. Oyununu da anladık. Gezen bir forvet oyuncusu, bir striker. Ama e, Diagne gibi Mustafa Muhammed'i yedekleyecek, Mustafa Muhammed'le challenge'a, rekabete girecek, onunla rotasyona girecek bir oyuncuya daha ihtiyaç var. Bu kim olabilir? Ben uzunca süredir sizlere santraforla ilgili yayınlar yapıyorum. Bu Penza'yı beklediğimi, yarım sezon kiralık, sezon sonunda bonservisiyle beraber Boupendza'nın gelebileceğini söylüyorum. Piatek ismi konuşuluyor ama ne olursa olsun bakın arkadaşlar, Galatasaray ikinci santraforu almak zorunda. Çünkü Mustafa Muhammed en az üç, en fazla beş maç kaçıracak. Ligin ikinci yarısıyla beraber beş maç kaçıracak olması ne demek veya üç maçı kesin kaçıracak. Bu sıkıntı yaratabilir sevgili arkadaşlar. Mutlaka Galatasaray bir tane santrafor almak zorunda. Duyuyorum işte Diagne dönene kadar Babel'i oraya çekebilir veya işte Halil Dervişoğlu oynar vesaire diyorlar. Galatasaray zaten çok fazla puan kaybetti. Daha fazla puan kaybetme lüksü yok. Galatasaray Diagne'yi de satacak şekilde veya bundan sonraki süreçte olmayacak şekilde düşünerek buraya güçlü bir alternatif yaratması lazım. Başlayalım. Kimler olabilir? Bence Boupendza olabilir. Boupendza e, Mustafa Muhammed'e e, kıyasla daha böyle farklı bir oyuncu. Biraz daha driplingi olan, çalım yeteneği olan, daha hızlı, yeri geldiğinde kanat forvet gibi de kullanabileceğiniz bir futbolcu. Boupendza olabilir. Türkiye Ligi'nde bu adam muhteşem işler yarattı, e, yaptı. E, şu an Katar'da belki tam bekleneni veremiyor. Kendisi de oradan ayrılmak istiyor. Çünkü o coğrafyada yaşamak çok kolay değil. Bazı oyuncular adaptasyon problemi yaşayabiliyorlar. Galatasaray bunu fırsat bilip bu oyuncuyu Türkiye'ye getirebilir ki yakında daha fazla duyacaksınız. Ee, Boupendza için Galatasaray'ın çok daha fazla çalışma yaptığını göreceksiniz. İkinci isim Piatek. Kendisini ispatlamış, Avrupa liglerinde oynamış, e, kaliteli net bir golcü ama son dönemi formsuz. Neden olmasın? Piatek'e de ben karşı değilim ama Piatek'i siz altı yedi milyon euro bonservis verip transfer edemezsiniz. Galatasaray'ın yapacağı yarım sezon kiralık, sezon sonunda da çok düşük bir bonservis ücretiyle e, Piatek'i kadroya katmak. Piatek de olabilir. E, Luka Jovic deniliyor. Luka Jovic'e ben Real Madrid'in çok kiralamaya sıcak bakacağını düşünmüyorum ama Fatih Terim faktörüyle ve oynama garantisi verilerek olabilir. Kolo Muani Eintracht Frankfurt'un elinden alabilir miyiz? Onlar da bastırıyorlar, olabilir. Eric Botham, Jonas Wind, bu oyuncuları kaçırdık. Bu isimler çok zor ama Bu sıralar pek konuşulmayan, yine Katar'da oynayan ee, Almoez Ali. Almoez Ali de, pardon Katar dedim, özür diliyorum. Katar'dı, Katar'dı pardon, Mısır diyecektim ama Katar'dı. Katar'da oynayan Almoez Ali de yine Galatasaray'ın listesinde, çok önceden Galatasaray'ın listesine girmiş isimlerden biri. Hatta şöyle söyleyeyim, Jonas Wind, Almoez Ali, Mustafa Muhammed bunlar aynı dönemde dosya olarak Fatih Terim'e sunulmuş futbolcular arkadaşlar. Bu isim de çok konuşulmuyor, çok tartışılmıyor ama listede üst sıralarda da değil. Fakat Galatasaray e, bu isme de yönelebilir. Cedric Bakambu'yu soran çok oluyor. Bakambu'nun istediği para Galatasaray'ın koşullarını, şartlarını aşıyor. Agalarov var. Ufa takımında oynayan, çok zor görüyorum. Değerli bir futbolcu, ciddi de bir bonservis isteyecektir. Mustafa Muhammed'e bu parayı yatırmışken e, şimdi Agalarov'a bu para verilebilir mi? Açıkçası çok ihtimal vermiyorum. Uzun lafın kısası sevgili arkadaşlar, Boupendza, Piatek bu ikisi bence şu an ön planda. Boupendza'nın şartları uygun, yarım sezon kiralama, sezon sonu iki buçuk milyon euro gibi bir bonservis bedeli olabilir. Yine Piatek'in şartları şu an için uygun gözüküyor. Hertha onu kiralamaya sıcak bakıyor. Piatek olabilir. Ama mutlaka birisi olmak zorunda. Ee, Burak Elmas olabilir. Yusuf Yazıcı vesaire deniliyor ya. Yani o Yusuf'a da bir ilgi olmuş. Yani böyle bir nabız yoklanmış ama ben Trabzonspor'un Galatasaray'a transfer olmasına izin vereceğini düşünmüyorum. Galatasaray bence Yusuf'u kiralayamayacak veya Lille'den transfer edemeyecek ama Lille'den başka bir ismi Burak e, Yılmaz'ı Galatasaray transfer edebilir. Burak Yılmaz da Galatasaray'ın listesinde olan isimlerden biri. Neden olmasın? Yerli bir futbolcu. Diagne döndüğünde de ona da lisans çıkartabiliyorsunuz. Bu bağlamda cazip de geliyor. Türkiye Ligi'ni de bilen bir futbolcu. Açıkçası Burak Yılmaz da yine Galatasaray'ın listesinde olan santraforlardan biri. Göreceğiz. Bakalım ikinci santrafor kim olacak? Ben kendi düşüncelerimi, yorumlarımı, kulağıma gelenleri paylaştım. Sizler de hem Mustafa Muhammed'in sözleşme yenilemesiyle ilgili hem de ikinci santraforla ilgili görüşlerinizi videonun altında sabit mesaj bölümünde paylaşabilirsiniz. Sizlerin mesajlarınızı, yorumlarınızı, eleştirilerinizi bekliyorum. Yayını beğenmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Ayrıca Mustafa Muhammed'e de Galatasaray kariyeri boyunca üstün başarılar diliyorum. Attığı gol olsun sevgili arkadaşlar. Başka bir yayında görüşmek üzere, hoşçakalın.